Ben Özlem Çarıkcıoğlu, SkiLab'in 4 kurucusundan biriyim. Yaklaşık 4 sene önce SkiLab'i 4 arkadaş, hepimiz milli takımdan tanışan 4 arkadaş olarak kurduk. O dönemde 2018 olimpiyatlarından yeni dönmüştük Serdar'la ben. 4 sene boyunca hem aktif sporculuğa devam ettim hem de SkiLab'deki faaliyetlerime devam ettim. 2022 yılında tekrar kış olimpiyatlarına katıldım. Aslında Türkiye'den kış olimpiyatlarına katılmış alp disiplininde ilk İstanbullu sporcuyum. Hedefim benim de arkamdan gelebilecek yeni sporcuları olimpiyatlara hazırlamak ve onlara en iyi şekilde örnek olmak. Kayağa aslında çok turistik bir şekilde başladım. 8 yaşındayken ailem de kayağa meraklıydı, özellikle annem. Beni Uludağ'da kayağa götürmüştü. O dönem çok hava kötü olduğu için kayamamıştım. Daha sonra okulun kampıyla ilk aslında kayak tecrübemi yaşadım. Alev okullarında okurken zaten Alev'in çok büyük bir parçasıydı kayak kampları. Kayak kampına yazıldım oradaki. Bu şekilde 9 yaşında Alev'in kayak kamplarıyla serüvenim başladı. Zaten yarışçı olmak gibi bir hedefim yoktu ilk başta. Ama kayağı çok sevmeye başladım. Kamplara gide gele çok keyif almaya başladım. Daha sonra yarışlara girmeye başladım ve buraya kadar geldi yol. Joey bizi yalnız bırakmıyor. Uğurluyoruz üç evetle.